Olunacak şeylerdir. Ama bir de aklını kullanmamanın, kafası taşlaşmış olmanın, aklı cüce kalmış olanların hareketlerindendir bu kahinlere gitmek, arrafa gitmek. Bunlara gitmek ne? Gayb ilminden bize gizlenmiş şeyleri öğrenmek için. Acaba ne olacak? Büyüyünce ne olacağım? 3 sene sonra ne olacak? Bu işin sonu ne olacak? Şu dükkanı açarsam ne olur? Şu kızla evlenirsem ne olur? Neyini merak ediyorsun yani? İnsan ne büyük bir gaye için yaratılmış ama insan onu bırakıyor burada. Çelik çomak oyunu gibi ufacık şeylerin peşine düşüyor. Onları merak ediyor. Yani bir insanın şu arraf, kahin, müneccim, medyum, bilmem ne, falcı, bunların hepsinin dalalette, sapıklıkta olduğunu <coughs> anlamak için aklını kullan. Bak şu bile yeter. Şayet bunlar hakikaten gaybı bilselerdi. Değil mi? Adam onu iddia ediyor yani. Yıldızlara bakıyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Sen işte şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Şayet bunlar gaybı biliyor olsalardı, bunların insanların en zenginleri olmaları gerekmiyor muydu? Madem gaybı biliyorsun, o zaman kardeşim senin en zengin olman lazımdı. Veyahut da en rahat, en huzurlu, en güzel yaşantıda onların olması gerekiyordu, değil mi? Hiç kavga etmemeleri, huzursuzluk olmaması, hastalık vesaire. Gaybı biliyorsun madem, değil mi? Bunların tedbirini alır insan. Veyahut da işte başına gelecek sıkıntıları def edebilirlerdi. Ama bunların hiçbirisi olmuyor. O zaman akıllı insan böyle şeylere teveccüh edip bu gibi üçkağıtçıların yanına gitmez. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Estaizu billah. Allah'ımız bildiriyor bize Kur'an'ında. A'raf suresi 188. ayet. Kul de ki Habibim, la emliku li nefsi nef'an ve la zarran illa ma şa'allah. Habibim de ki ben Allah'ın dilediği hariç kendime ne bir fayda ne de zarara muktedir değilim. Yani ben ne bir fayda sağlayabilirim kendim için ne de bir zarar. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ. Şayet ben gaybı biliyor olsaydım diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah'ımız Kur'an'da anlatıyor bunu. Şayet ben gaybı biliyor olsaydım لَسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Ben o zaman malımı çok arttırırdım.
وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ. Ve bana hiç kötü bir şey dokunmazdı. Hiç başıma kötü bir şey gelmezdi ben gaybı biliyor olsaydım. وَاِنْ أَنَا اِلَّا نَذ۪يرٌ وَبَشِيرٌ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Ben ancak iman etmiş kimselere, iman etmiş bir topluluğa, onlara korkutucu ve müjdeleyici peygamberim. Efendimiz bile ne buyuruyor? Gayba dair bilgim yok. Ha, Allah'ımız bildirirse o ayrı. O da ayette var. Gelecek o da, okuyacağız inşallah. Yani gayb ne demek gayb? Gayb. Kayıp diyoruz ya Türkçe'de de kayıp. Gaib. Gayb. Bilinmeyen. Gözümüzün önünde olmayan. Ama bilinmemek göreceli bir kavramdır. Şimdi bakın şurası sizin için gayiptir değil mi? Görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz. Şurada bir şeyler varsa ben biliyorum onu değil mi? Bak bana göre gayb değil. Aynı meclisin içerisindeyiz. Size göre gayb olan bana göre gayb olmayabiliyor. Yani Allah bildirdikten sonra, Allah perdeyi Celle Celaluhu kaldırdıktan sonra artık o gayb olmaktan çıkıyor. Çıktığına göre o zaman sana gayb bana gayb değil. Yani gayb göreceli bir kavramdır. Yere göre, zamana göre, mekana göre değişen bir şeydir. Şu duvarın arkasını göremiyoruz. Duvarın arkasındakiler orayı görüyor. Bize göre orası gayb, onlara göre burası gayb. Anladık değil mi meseleyi? Yani gayb adamına göre değişir. Evliyaullah keşif vardır, tak açılır perde, görüveriyordur. Ona gayb değil artık. Gayb olmaktan çıktı. Hani Muhittin İbni Arabi Hazretleri diyor ya, Allah diyor gaybı bilmez. Ne diyor Muhittin İbni Arabi Hazretleri? Allah gaybı bilmez. Ne demek ki gayb? Bilinmeyen. Ya Allah'ın bilmediği mi var? Allah'a gayb olmaz ki diyor gaybı bilsin. Ancak biz anlayalım diye. Allah bütün gaybı, yani bilinmeyen, gözümüzün önünde olmayan her şeyi görür, bilir Celle Celaluhu. Demek ki Efendimiz bile ne buyuruyor? Allah bildirmezse ben bile gaybı bilmem. Şayet gaybı mutlak olarak gaybın tamamını biliyor olsaydım, o zaman malımı çoğaltırdım. Bana hiçbir kötülük dokunmazdı. Daha bir bela gelmeden, ben biliyorum ya daha önceden, tedbirimi alırdım, kurtulurdum ondan. Diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas Efendimiz de bu ayeti tefsir ederken şöyle diyor. Le amiltu ize işteraytu şey'en ma erbahu fihi fela ebi'u şey'en illa rabihtu fihi ve la yusibunil fakr. Ben diyor şayet bilseydim gaybı, Alışveriş yaparken kar getirecek olan şeyleri alırdım sadece. Hep kar ederdim. Hiç fakirlik yüzü de görmezdim. Yani malımı arttırırdım demek bu. Demek ki Allah Celle Celaluhu gaybın tamamını Allah bilir. Bakın gaybı mutlak. Yani tamamen her şeyi Allah bilir. Ama kimisine gayiptir, kimisine değildir. Allah perdeyi kaldırmıştır, ona gayb olmaktan çıkmıştır. O zaman Allah'ın bildirdiği kulları da ne yapar? Bilirler. Evet. Demek ki